Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle müzik teknolojisi bölümünün kılavuzlarını inceleyeceğiz. Hangi okullarda var, sınavlar nasıl işliyor, bunlar hakkında konuşacağım. Öncelikle kendimi kısaca tanıtayım. İsmim Arda. Müzik Teknolojisi bölümü öğrencisiyim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıfım. Ee, bu videomuzda hani sizlere rehberlik olması açısından, çünkü Türkiye'de gerçekten kaynak az. Son zamanlarda yavaş yavaş videolar yapılmaya başladı. Ufuk Önen hocamızın şu an ekranda görüyorsunuz. Ee, bölüm hocalarımızla videolar paylaştı. Onları da izleyebilirsiniz. Bu videoda da ben biraz daha böyle detayına ineceğim. Hani bir sorunuz da olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Desteğiniz önemli. Şimdiden kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ben sadece İstanbul ve İzmir'deki okulları denedim. Diğer okullar hakkında çok bir bilgim yok. Kılavuzlarını incelemem gerekli çünkü. En azından şu anda sınavına girdiğim okullar Bahçeşehir Üniversitesi, İTÜ, Yıldız Teknik ve dokuz Eylül var arkadaşlar. Bunlara değineceğiz. Öncelikle e, saydığım listede şu anda biz Ağustos ayındayız ve okullar yavaş yavaş sınavlarını yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Daha bitmedi arkadaşlar. Öncelikle Bahçeşehir Üniversitesi normal sınavlarını yaptı. Genelde Bahçeşehir için şöyle söyleyebilirim. Eğer Bahçeşehir'in sınavını kaçırdıysanız Eylül'ün ilk haftası gibi ek kontenjan sınavları olabiliyor arkadaşlar. Burada yüzde yüz şu anda bu sene olacak demiyorum. Ancak web sayfalarını veya Instagram adreslerini takip edebilirsiniz okulun. Oradan duyurular yapılıyor. Ek kontenjan sınavı olursa, eğer olur da sınavı kaçırdıysanız ek kontenjan sınavına da girebilirsiniz. Şu anda e, Bahçeşehir dediğim gibi ilk sınavını yaptı. Hatta sonuçları da açıklandı. Ama hala devam eden sınavlar var. Şu anda İTÜ sınavlarını yapmaya devam ediyor. Duyum sınavları bitti. Şimdi o listede açıklandı. Bu sene altmış dokuz aday duyum sınavından başarılı oldu. Aslında genel olarak şimdi kılavuzlarda da değineceğiz arkadaşlar ama genel olarak okullar bir baraj sınavı koyuyor. Nasıl bir şey oluyor? Piyano başında sizlere tek ses, çift ses, üç ses, ezgi tekrarı, ritim tekrarı gibi sorular soruluyor. Kimisine göre hani şey gelebilir bu. Ya bizi niye böyle sınav yapıyorlar? Bizim işimiz mix, kayıt gibi düşünebilirsiniz. Ancak okullar sonuçta bir konservatuvar, yani sadece müzik teknolojisi yok, hatta ortak dersler de oluyor. Onlara da geleceğim. Genel olarak okullar sizden elli puan almanızı istiyor bu duyum sınavlarından. Bunu geçenler kendi bölümünün sınavlarına başvurabiliyor. Böyle diyebilirim. İTÜ'den başlayalım. Şu anda dediğim gibi İTÜ'nün bu seneki başvuruları bittiği için şu anda İTÜ'ye başvuramazsınız. Biraz geç kalmış olabiliriz bazı okullar için, ancak seneye de başvuran adaylar olacağı için kaynak açısından YouTube'da bulunsun istedim. Çünkü gerçekten ben okula girdiğim sene YouTube'da çok az kaynak vardı. Ee, tek tek insanlara yazıp bilgi almak zorunda kalıyordum ben. Bu sene girecek adaylar için YouTube'da çok güzel kaynaklar var. Ben kitap önerisi de yapacağım bu arada. Şimdi biz İTÜ ile başlayalım öncelikle. Bu arada bu belirtmiş olduğum kılavuzlar gelecek senelerde değişebilir. Girmek istediğiniz senedeki kılavuzları mutlaka inceleyip kontrol edin. Bir madde çıkarılır, yeni bir madde eklenir. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde çok fazla bir değişiklik olmuyor. Mesela İTÜ'de önceden başka D A W'lar da kullanabiliyorken şimdi sadece Reaper programını kullanabiliyoruz. Ona da geleceğim şimdi. Evet, İTÜ'nün sınavıyla başlayalım. İTÜ'ye girmek isteyen adayları neler bekliyor? Bizim ilgilendiğimiz alan müzik teknolojisi bölümü. Bütün adayları, tek müzik teknolojisi değil, İTÜ'de bir konservatuvar bölümüne girmek istiyorsanız eleme sınavı yapılıyor. Bu eleme sınavı tek ses, çift ses, üç ses, melodi tekrarı, ritim tekrarı diye ilerliyor. Bunların puan değerleri de kılavuzda yazıyor. Öncelikle bu yüz puanlık bir sınav. Bu yüz puanlık sınavdan adayların elli puan alması gerekiyor minimum. Bir baraj puanı var. İTÜ'nün baraj puanı elli puan. elli puanı geçenler kendi bölümünün sınavlarına girebiliyor. Bu arada arkadaşlar, eğer isterseniz ileriki videolarımda e, duyum sınavları da yapabilirim. Sadece yorumlarda belirtmeniz yeterli olur. Bir sorunuz olursa da bana Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Devam edelim. İTÜ'de müzik teknolojisi bölümü ses tasarımı ve çalgı yapımı olarak ikiye ayrılıyor. Yani bu okulun belirtmiş olduğu bir kontenjan var. Bu kontenjanın tamamı müzik teknolojisi bölümü öğrencilerine ayrılmıyor. Yani çalgı yapımına girmek isteyen öğrenciler de var. Müzik teknolojisine de var. Sonuçta bir çalgı yapmak da bir teknoloji. Bu ikisini İTÜ'de bu şekilde birleştirmişler. Ve atıyorum kontenjanımız on sekiz ise on sekizinin hepsi müzik teknolojisinden olmuyor. Genelde bu kontenjanlar da tamamıyla dolmak zorunda da değil. Okulun doluluğuna göre ya da başarı sırasına göre seçim yapılıyor okullarda. elli puan üstü alan adaylar tekrardan bir duyum sınavına giriyor. Bu da iki ses, üç ses, melodi ve ritim sorularını içeren otuz puanlık bir sınav. Şimdi bu da ayrı bir değerlendirme. Artık barajı geçtiniz. Okulu sizi yine yüz puan üzerinden değerlendiriyor. Ama bu sefer e, müzik teknolojisi alanından değerlendiriliyorsunuz. Burada iki ses, üç ses, melodi ve ritmi yaptıktan sonra otuz puan üzerinden değerlendirildiniz. Daha sonra alan sınavına giriyorsunuz arkadaşlar. Alan sınavı da yazılı ve sözlü kısımlardan oluşmakta. Yazılı sınav yirmi puan değerinde, sözlü sınav kırk puan, bir tane de yabancı dil sınavı var on puan. İkinci alan sınavları diye ayrılan kategori size yetmiş puan kazandırabiliyorken maksimum, duyum sınavı da otuz puan kazandırıyor. Şimdi bu alan sınavında ne oluyor? Yani bizi neyle ölçecekler? Nelere çalışmalıyız? Ne yapmalıyız diye sorabilirsiniz. yirmi puanlık alan yazılı sınavında sizlere temel matematik, fizik, akustik gibi, yanında temel müzik teorisi, Batı müziği ve Türk müziği olabilir. Temel müzik tarihi, yani müzik kültürünüz ölçülebilir. Pop, rock, jazz, Türk müziği gibi. Müzik terminolojisi ve alan bilgisi ile ilgili sorulardan oluşuyor. Şimdi aslında bu çok kapsamlı bir cevap.
Ancak ucu bucağı yok. Mesela müzik terminolojisi dediğimde bir sürü konu var. Sayfalarca konular var. Ama sonuçta bu okulda sizlerin temel bir bilgisini ölçüyor. Yani bilmenizi istiyor. Mesela sizlere dengeli dengesiz sinyal nedir dediklerinde bunu bilmenizi istiyorlar. Hani şu anda belki de bilmiyor olabilirsiniz. Eğer seneye girecekseniz çok zamanınız var. Hani sizlere en sonda önereceğim kaynakları okursanız ya da internetten videolar izlerseniz, kaynaklar okursanız eksiğinizi kapatacağınızı düşünüyorum bu konuda. Yani İTÜ genelde zaten teknik üniversite olduğu için biraz daha temel matematik, fizik, alan akustiği gibi e, bilgilerle sizi ölçüyor. Yani sınavda karşınıza gelir. Ona göre çalışmanızı öneririm. Bu yirmi puanlık sınavdan çıktıktan sonra alan sözlü sınavı yapılıyor. Alan sözlü sınavında da adayların iki adet proje hazırlaması gerekiyor. Bu genelde çoğu okulda iki projedir. Ama İTÜ'de bir farklılık var. iki adet demonuzu Reaper D A W'ı üzerinden yapmanız gerekmekte. Önceden böyle değildi. Sonradan Reaper'a geçti İTÜ. Bunun sebebi de ücretsiz bir kaynak. Erişilebilirlik açısından böyle bir karar verdiklerini düşünüyorum okulun. Bence güzel bir karar. Zaten müzik teknolojisi bölümü okumak isteyen adayların farklı D A W'larla da çalışması gerekiyor. Mesela ben atıyorum F L Studio kullanıyorsam hani Reaper'ı da kullanmam gerekir. Pro Tools'u da kullanmam gerekir. Tabii ki de bu zaman alabilir. Hani başka bir D A W'a daha alışkınsınızdır ama okulda burada böyle bir şey yapıyor. Yani hani biraz daha böyle zorluyor gibi olabilir ama e, sonuçta o bölümü okuyacak öğrenci Reaper'ı yapabilmiş mi? Bunu da görmek istiyorlar bence. Sizin bu programda kaydetmenizi ve mixini yapmanızı bekliyorlar. Bu iki adet demoyu da U S B ile sınava getiriyorsunuz. Orada da jüriler karşısında parçanızı dinliyorsunuz, dinletiyorsunuz. Belli başlı kurallar var. Her demo parçası en fazla iki dakika olmalı. Bu demo parçaların süresi en fazla iki dakika olmalı. Demo parçalarından en az bir tanesi vokal icrası içermeli. Eğer sesiniz iyi değilse bu vokal icralarını sizin yapmanıza gerek yok. Arkadaşlarınıza da söyletebilirsiniz. Yani arkadaşınız başka bir şehirden size kayıt atar, siz onu kullanırsınız. Böyle bir şey istenmiyor. Bütün aşamaların sizin tarafınızdan yapılması gerekiyor. Zaten burada da belirtmiş, internet üzerinden indirilmiş sistem kanallar, yapay zeka araçları kullanmak yasak. Atıyorum Splice'ı kullanıp bir loop almayın. Bunu önermiyorum. Ya da internetten Cambridge M T'den alıp sürükleyip onu mixleyip getirmeyin arkadaşlar. Bütün işlemleri siz yapın. İnanın bence bu daha değerli. Sonuçta sürece hakim olacaksınız. İnternetten başkasını bulup ona mixletmeyin. Sonuçta bu hocalar arkadaşlar hani yaklaşık altı tane hocanın karşısında oluyorsunuz İTÜ'de. Hocalar da yıllardır bu işi yaptığı için bu projelerin sizin tarafından yapılıp yapılmadığını çok rahat bir şekilde anlıyorlar. O otuz saniyede dinleyip direkt gerçekten anlıyorlar. O yüzden çok dikkatli olun bu konuda. Genel olarak bu parçalarda ağırlıklı olarak akustik kaynak kesinlikle olsun. Hani plugin kullanabilirsiniz bence ama hani çok abartmayın. Bütün projeyi full sanal enstrümanlarla sunmayın.
Yani size tavsiyem tamamen klasik gitar kaydı, piyano kaydı, vokal kaydı, davul kaydı alabiliyorsanız bunları mutlaka projenize eklerseniz kesinlikle daha üste çıkarsınız. Ben söyleyeyim size yani. Ve mix dosyaları da çıktılarınız yirmi dört bit, kırk dört bin yüz ve W A V formatında olmalı. M P üç getirmeyin arkadaşlar. Ekstradan İTÜ'nün yapmış olduğu bir yabancı dil sınavı var. Şimdi bu sınavda on puanlık bir sınav. Size bölüm tarafından bir İngilizce metin veriliyor ve bu metni İngilizceden Türkçe'ye çevirmenizi istiyorlar. Ben girmiştim bu sınava. Sınavdaki İngilizcenin içeriğine size B bir, B iki diyebilirim. Bazı kelimeler böyle B iki gibiydi. Ya bu metin çok zor bir metin değildi arkadaşlar. Okul burada bence şeyi bekliyor. Sonuçta müzik teknolojisi terimler İngilizce arkadaşlar. Mesela bir de-esser'a biz ıslıksızlaştırıcı demiyoruz. Kompresöre sıkıştırıcı demiyoruz genelde. Bunlar hep İngilizce terimler ve bu terimlere acaba öğrencimiz, bu adayımız hakim mi? Yani adayın İngilizce bilgisi burada ölçülüyor. on puanlık bir sınav. Hani bunu fullerseniz kesinlikle artınızadır. Sonuçta bölüm Türkçe ama dediğim gibi dersteki bütün kaynaklar genellikle İngilizce oluyor. İTÜ'nün sınavı bu şekildeydi arkadaşlar. Sıra Bahçeşehir Üniversitesi'nin kılavuzunda arkadaşlar. Öncelikle Bahçeşehir Konservatuvarı'nda bütün bölümlerin kontenjanı şu anda yirmi. Benim girdiğim sene yirmi üçtü. Bu seneden itibaren yirmi arkadaşlar. Dediğim gibi ileriki zamanlarda artabilir ya da düşebilir, bunu bilmiyorum. Bunları takip etmek gerekiyor. Bu sene başvurular on altı Haziran'da başladı, on sekiz Temmuz'da bitti. yirmi bir yirmi beş Temmuz arası da yüz yüze mülakatlar yapıldı. Sonuçlar yirmi sekiz Temmuz'da açıklandı. Kayıt tarihi de yirmi dokuz Temmuz bir Ağustos arasıydı. Yedekler için de dört Ağustos sekiz Ağustos şeklinde gidiyor. Dediğim gibi Eylül'ün ilk haftasını mutlaka takip edin arkadaşlar. Belki de bir ek kontenjan sınavı olabilir. Çünkü geçen senelerde ek kontenjan sınavları yapıldı. Bu kontenjanlar dolmadığında yapılıyor arkadaşlar. Yani devlet okulları böyle bir ek kontenjan sınavı yapmıyor. Ee, bizim okulda bu var arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Şimdi bizim bölümün kılavuz tarafına geliyorum. Öncelikle bizim okulun sınavı dört aşamadan oluşuyor. Müzikal işitme, analitik dinleme, alan yazılı sınavı, proje değerlendirme ve mülakattan oluşuyor. Bu da İTÜ'nünkine benzer bir şekilde aslında. Sadece farklı tarafı şu, sınav bir günde bitiyor arkadaşlar. Mesela diğer okulların böyle değil. Genelde iki günü buluyor, üç günü bulabiliyor. Okuldan okula değişiyor. Ama bizde bir günde adayın bütün sınav işlemleri bitiyor. Öncelikle müzikal işitme sınavına giriyor adaylar. otuz puanlık bir sınav. Yani bu sınavda da yine tek ses, iki ses, üç ses, iki tane melodi tekrarı, iki tane ritim tekrarı soruluyor. Bu otuz puanlık bir sınav. Hani dediğim gibi İTÜ'de mesela elli puan şartı vardı ama şu anda bizim okulda Bu sınavdan belki de on beş alabilirsiniz. Hani on beş alırsınız ama diğer sınavlara da girebilirsiniz. Öyle bir olayı var bizim okulunda. Alan yazılı sınavına giriyorsunuz. Bütün adayların müzikal işitme sınavı bittikten sonra sizleri alan yazılı sınavı bekliyor. Bu alan yazılı sınavı da on beş puanlık bir sınav. Bunda da İTÜ gibi aynı şekilde müzik teknolojisinin temel konuları, işte terminolojisine ait kayıt ve mix teknikleri, akustik, duyum ve bilgisayar gibi alanlardan sorular geliyor arkadaşlar. Soruların bazıları da temel matematik bilgisi gerektirmekte. Aynı şekilde arkadaşlar, yani İTÜ'deki gibi aslında. Bu sınav bittikten sonra analitik dinleme sınavına giriyorsunuz. Bu İTÜ'de yok analitik dinleme sınavı. Ancak Ankara ve bizim okulda analitik dinleme sınavları yapılıyor. Bu sınava arkadaşlar gruplar halinde giriyorsunuz. on kişilik, on beş kişilik gruplarda giriyorsunuz. Önünüzde bir kağıt oluyor. Stereo bir dinleme sisteminde ses örnekleri çalınıyor teker teker. Ses seviyesi, işte frekans bantları, dinamik aralık, sayısal veri sıkıştırması gibi sorular karşınıza çıkıyor. Atıyorum iki tane ses dinletiliyor size. Hangisinin ses seviyesi daha yüksektir gibi bir soru olabiliyor mesela. Müzikal olarak bir sınava giriyorsunuz. Evet, ancak bir de bölüm dinleme sınavı oluyor bizim okulda. Bunda da işte frekans bantları, dinamik aralık dediğim gibi hani tamamen temel giriş seviye bir analitik dinleme yapılıyor sizlere. Zaten bu dersi okulda alacaksınız eğer kazanırsanız. Birinci sınıfta analitik dinleme dersiniz oluyor arkadaşlar. Bu on beş puanlık bir sınavdı. Bu da bittikten sonra artık adaylar teker teker jürilerin karşısında mülakata alınıyor. Bu mülakatta da jürilere iki tane proje sunmanız bekleniyor. Bu projelerin kaydının, masteringi, mixi size ait olması gerekiyor. Aynı şekilde İTÜ'deki gibi arkadaşlar en az bir akustik kaynak içeren bir proje sunmanız gerekiyor. Örneğin bir vokal ya da bir enstrüman kaydı. Burada İTÜ'den bir fark var. Ses efektleri ve sample'lar kullanılabiliyor. Ancak başkaları tarafından kaydedilmiş veya internet üzerinden indirilmiş kanal, sistem, altyapı bulunmamalı. Sunacağınız projeler kırk dört bin yüz örnekleme hızında ve yirmi dört bit çözünürlüğünde olmalı. W A V formatında sunmanız gerekiyor. Kullandığınız D A W'ların çıktılarını almanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece U S B ile gelip W A V'larınızı dinlettirebilirsiniz. Burada ek olarak beş sayfalık bir P D F hazırlamanız gerekiyor. Bu P D F'te yapmış olduğunuz kaydı görsellerle, fotoğraflarla, kullandığınız mikrofonlar, neler yaptığınızı açıklayıcı bir dosya hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir P D F dosyası veya Word dosyası ile birlikte belki de yanınızda çıktı da alabilirsiniz. Orada direkt hocalara da verebilirsiniz. Bu şekilde ekstradan sunmanız gerekiyor. Genelde arkadaşlar mülakatta hani hocalarla karşı karşıyasınız ve sizi tanımak istiyorlar. Parçalarınızı dinliyorlar.
Nasıl yaptığınıza dair sizlere sorular yöneltiyorlar. İşte hangi mikrofonu kullandın, bu mikrofonun özelliği nedir gibisinden sorular gelebiliyor. Bunun detaylarını işte yapmış olduğunuz mikrofonlama teknikleri, mix yaklaşımı gibi sorular gelebiliyor. Bunlar kılavuzda yazıyor zaten. Eğer enstrüman çalıyorsanız burada e, ayrıca bir performans sergileyebilirsiniz jüriye karşı. Veya bir videoda, bir konserden ya da bir cover videonuz varsa bunu da ekleyebilirsiniz U S B'nizin içerisine. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu okulların sınavlarına girmek için T Y T'ye girmeniz gerekmekte. Bu T Y T'de de okulların kendi istediği puanlar olabiliyor. Mesela İTÜ'de yüz seksen. Yani genelde okullar yüz elli yüz seksen arası tutuyor bu barajı. Okuldan okula değişiyor. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu barajı geçemezseniz sınavlar değerlendirmeye alınmıyor. Devlet okullarında da özel okullarda da bu hesaplanma formülünde T Y T puanının çok önemi var. Gireceğiniz sınavda nasıl müzik öğretmenliğinde sekiz yüz bin sıralaması gerekiyorsa bizim bölümde böyle bir sıralama yok. Ancak e, atıyorum üç yüz elli aldıysanız bu hesaplanmada sizin puanınız daha artıyor. Yani olabildiğince bu T Y T'den de yüksek puan almaya çalışın. Evet, şimdi Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Ses Sanatları Tasarımı Programı'nın kılavuzundayız. Yetenek sınavının başvuruları başladı arkadaşlar. Başvurular otuz bir Ağustos'a kadar devam ediyor. Yıldız Teknik için başvuru koşullarından bir tanesi T Y T'den yüz elli puan almış olmak minimum. Ham puan olarak ama bakın arkadaşlar bu çok önemli. Bütün okullar ham puana bakar. Öncelikle sitesinden başvurduktan sonra bütün istenilen belgeleri doğru bir şekilde doldurmanız bekleniliyor. Sınav tarihleri sekiz dokuz on Eylül arası birinci aşama. İlk başta bir duyum sınavı oluyor. Bütün okulun girmiş olduğu bu duyum sınavından bir puan almanız gerekiyor. on bir on iki Eylül arası da ikinci aşama yapılıyor. Sınav Davutpaşa kampüsünde yapılıyor. Bu istenilen belgeler arkadaşlar zaten kılavuzlarda belirtildiği için onlara siz bakın. Ben sınav içeriği hakkında konuşacağım. Duyum sınavı size iki ses, üç ses, dört ses, ezgisel ve ritimsel aşamalardan sorular soruyorlar. Burada da aynı şekilde yüz puanlık bir sınav oluyor. Bu yüz puanlık sınavdan elli puan alırsanız ikinci aşamaya girmeye hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra herkes kendi alanının sınavlarına giriyor. Bir alan bilgisi test sınavı yapılıyor. Bu yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Bu aşamada da aslında çoğu okul birbirine benzer. Müzik teknolojisinin temel kavramları, bilgisayar ve temel elektronik gibi konulardan sorular soruluyor sizlere. Temel müzik bilgisi de olabiliyor. Bu aşamada yine siz yanınızda kalem, silgi getirin. Daha sonra adaylar eser sunumu yapıyor. Bu sınav bittikten sonra iki adet çalışmanızı, yani bu kayıt olur, mix, mastering olur, elektronik kompozisyon gibi ses dosyası ya da video dosyası olarak hazırlayarak işte çalışmaların aynı şekilde gerçekleştirildiği mekan, faydalanılan araçlar, katkı sağlayan kişiler gibi detaylı olarak açıkladığı bir P D F dosyası Bahçeşehir'deki gibi bir U S B şeklinde jüriye teslim ediyorsunuz arkadaşlar. Dosyaların Mac ve P C sistemlerde V L C Player uygulamasıyla oynatılabilen bir formatta hazırlanmış olması gerekmektedir diyor. Zaten W A V dosyası yapıyorsunuz arkadaşlar, açılır yani. Proje dosyalarını da Yıldız Teknik'te sunmanıza gerek yok. Çalışmalar jüri tarafından alınıyor. Bilgisayardan sonra size U S B geri veriliyor. Benim girdiğim sene orada U S B takıp hocalara dinletiyorduk ama şu anda Yıldız Teknik'te öyle mi bilmiyorum. Uzun sürüyor diyor, belki de sadece U S B alıyorlardır. Daha sonra adaylarınki tek tek dinleniyordur. Şu an net bir şey yazılmamış burada. Bu okulun değerlendirmesi biraz daha farklı diğer okullara göre. Duyum sınavının yüzde onu, gireceğiniz yazılı sınavın yüzde altmışı. Arkadaşlar bakın, Yıldız Teknik için en kritik nokta alan yazılı sınavı. Bu kırk soruluk bir test sınavı oluyor arkadaşlar. Benim girdiğim sene yirmi soruydu. Şimdi kırk soruya yükseltilmiş. Eser sunumunun da yüzde otuzu arkadaşlar. İkinci aşama sınavından altmış ve üzeri puan alan adaylar başarılı sayılır. Yani şöyle demek oluyor bence. Yazılı sınavını fullleyen giriyor okula. Bunu söyleyebilirim. Yani çok önemli. Test sınavı çok önemli arkadaşlar. Evet, Yıldız Teknik'in de sınavı bu kadardı arkadaşlar. Evet, şimdi ders planı mevzusuna değinmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi müzik teknolojisi bölümü herkesin kafasında genel olarak mix, kayıt, işte aranje gibi düşünülüyor. Evet, bir yandan öyle. Sonuçta buradan mezun olanlar film müziklerinde, işte post prodüksiyonda, canlı konserlerde, stüdyolarda çalışabiliyor. Beat yapanlar oluyor, altyapı yapanlar oluyor. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Zaten müzik teknolojisi deyince çok açık bir kaynak. Aslında size bağlı arkadaşlar. Gireceğiniz okul çok önemli. Sonuçta dört yıl uzun bir süre. Yani size kesinlikle ders programı daha yakın olan bir bölümü tercih etmenizi öneriyorum. Hani belki de bunu YouTube'da kimse söylememiştir ama gerçekten ders planı çok önemli. Genelde de okulların ders planları oturuluyor. Oturulduktan sonra çok fazla değişiklik olmuyor. Hani belki seçmeli dersler açılıyor falan ama genelde bir e, o dört yıllık bölüm aynı gidiyor. Bu yüzden şu senaryo çok oluyor mesela. İTÜ'ye adaylar giriyor. İsminden dolayı giriyor. İTÜ'yü kazanıyor. Daha sonra bölüm başlıyor, dersleri bir görüyor, ona uygun değil ya da zorlanıyor, okulu bırakmak zorunda kalıyor. Ne oluyor? Bir senesi boşa gidiyor adayın. Evet, şimdi arkadaşlar ekranımızda bütün okulların ders planları var. Önce İTÜ'den başlıyorum. Şimdi baktığımızda İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı. Şimdi burada Batı müziği yok arkadaşlar. Yani okula girdiğiniz ilk sene alacağınız dersler burada yazıyor. Makam teorisi bir, müzik teorisi bir, stüdyo bir, meslek teknolojisi, akustik çalgı, İngilizce ve bilgisayar. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bunların kredisi ve A K T S'sine makam teorisi ve müzik teorisinin gerçekten yüksek. Aynı şekilde ikinci dönem burada makam teorisi iki, müzik teorisi iki, stüdyo iki, meslek teknolojisi iki, akustik, çalgı, İngilizce. Şimdi ilk senede bu dersleri görüyorsunuz. Mesela burada Stüdyo ikiye tıkladığımda sanırsam buradan ders seçebiliyorsunuz.
Ses düzenleme ve editing veya işte çalgı yapım için dersler falan mevcut. Devam ediyorum. Okulda ikinci seneye geldiniz. Hadi ilk sene belki böyle yaptım dediniz. Ama ikinci seneye geldiğinizde yine müzik teorisi, makam teorisi üç. Yine kredi A K T'si aynı. Edebiyat, İngilizce. Bakın hala devam ediyor İngilizce. Çalgı, zorunlu bir çalgı var bakın. İlk iki senedir devam ediyor burada. Meslek teknolojisi var. Aynı şekilde dördüncü yarı yıl devam ediyor. Üçüncü sınıfa geldiğinizde çalgı bilgisi, Atatürk İlke İnkılap Tarihi, serbest proje çalışması, stüdyo, meslek teknolojisi, iki tane de seçmeli ders. Yani gördüğünüz gibi üçüncü sınıftan itibaren dersler yavaş yavaş böyle bölümünüzle ilgili olmaya başlıyor. Yani tabii bölümünüzle ilgili dersler var ama yaklaşık iki sene makam teorisi, müzik teorisi görüyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu söyledim. Umarım işinize yarar. İTÜ'yü tercih edecekler için mutlaka ders planlarını inceleyin arkadaşlar. Tüm okullar için inceleyin. Şimdi Yıldız Tekniğin müfredatına bakıyoruz. Temel tasarım, solfej, İngilizce, müzik tarihi, antik Yunan ve Rönesans, uygarlık ve sanat tarihi, mesleki seçmeli. Devam ediyoruz. Daha birinci senedeyiz. Bahar yarıyılı. Temel tasarım, solfej, bunların ikinci dersleri. Yardımcı piyano ekleniyor. Müzik tarihi, barok ekleniyor. Uygarlık ve sanat tarihi devam ediyor. İkinci sınıfta solfej. Şimdi bir de bu derslerin ön koşulu var arkadaşlar. Mesela temel tasarım biri geçmeyen burada ön koşullu temel tasarım iki alamıyor. Bu da çok önemli mesela. Devam ediyorum. Solfej üç. Ön koşulu solfej ikiyi bitirmek mesela. Armoni ekleniyor ikinci sınıfta. Uzmanlık alan semineri. Müzik tarihi klasik, yardımcı piyano, koro, Türkçe, iki tane meslek seçmelisi, bir tane daha seçmeli var. Aynı şekilde ikinci dönem dersleri. İkinci sınıfa geçtiniz. İkinci sınıfta solfej devam ediyor. Atatürk İlke İnkılap, zaten bunlar zorunlu dersler. Armoni üç, e, müzik tarihi, yardımcı piyano devam ediyor. Mesleki seçmeli devam ediyor. Mesela şu anda ikinci senede solfej yedi var. Bakın müfredat burada. Yani birinci sınıfta şu dersleri görüyorsunuz. İkinci sınıfta bu dersleri görüyorsunuz. Üçüncü sınıfta bu dersleri görüyorsunuz. Dördüncü sınıfta bu dersleri bu şekilde gidiyor. Seçmeli dersler de burada. Ses fiziği, kompozisyon, müzikolojiye giriş. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim okulun ders planına geldim. İlk sene iletişim becerileri ve akademik raporlama, İngilizce bir ders. Online bir ders. Zorunlu dersler zaten bunlar. İnkılap tarihi var. Zorunlu. Bütün okuldaki bütün bölümler bu dersleri alıyor. Aynı şekilde edebiyatta, yani üç dersiniz bu şekilde gidiyor. Daha sonra müzik teorisi bir, solfej bir, müzik türleri ve biçimleri İngilizce bir ders. Müzik teknolojilerine giriş bir. Mesela burada direkt müzik teknolojilerine giriş bir dersini alıyorsunuz stüdyoda. Temel akustik, analitik dinleme. Daha sonra çocuk hukuku ve çocuk psikolojisi diyor. Hukuka hazırlanmıyoruz. Bu E, direkt geçiliyor yani. Online bir ders. Devam ediyoruz. Bu ikinci dersler müzik teorisi aynı şekilde devam ediyor. Solfej devam ediyor. İkinci sınıfta armoni, Form bilgisi, çok kanallı kayıt, ses sentezleme geliyor. Bölüm içi seçmeli. Burada seçebiliyorsunuz. Bölüm dışı seçmeli var. Bir de e, online bir ders G E diye geçiyor. Online dersler var. Onlardan bir tane seçmeniz gerekiyor. Aynı şekilde devam ediyor. Üçüncü senede çok kanallı Mix iki, canlı kayıt, müzik endüstrisi bir. Yine bir bölüm içi seçmeli, size bağlı bu. Ben mesela canlı ses aldım. İşte üç boyutlu seste belki ilerlemek isterseniz üç boyutlu ses alabilirsiniz. Ses kayıt teknikleri alabilirsiniz. Tamamen değişiyor bu. Yine bölüm dışı seçmeli ve online bir ders seçmeniz gerekiyor. Üçüncü sınıfın ikinci döneminde film ve animasyonda ses prodüksiyonu, film müziği, mastering var, müzik endüstrisi iki var. Bir tane de bölüm içi seçmeli var. Yavaş yavaş böyle mezun olmaya yaklaştığımızda bölüm dışı, online ders falan çok kalmıyor. Genelde bölüm içi dersler oluyor. Dördüncü sınıfta da bitirme projemiz oluyor. Bölüm içi seçmeliler kalıyor. dört yılda tamamlanıyor. Ya içerik bakımından ben bizim okulu daha şey buldum. O yüzden ben Bahçeşehir'i seçtim ama mesela atıyorum ut çalıyorsanız ya da bağlama çalıyorsanız, Türk müziğine ilginiz varsa İTÜ'yü tercih edebilirsiniz kesinlikle. Yani derslerden zorlanmazsınız. Zaten aslında çalışmakla bitiyor bu. Yani hiç bilginiz olmasa da zaten o okula girdiğinizde sıfırdan öğretiliyor. Kablodan başlanır, işte mikrofonların çalışma prensiplerinden başlanır. Size ya bilseniz bile bilmediğiniz mutlaka bir sürü şey oluyor. Ee, güzel bir bölüm, geleceği olan bir bölüm. Yani ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Sadece sizi ders planı konusunda uyarmak istedim. Hani nasıl Y K S açıklanır, herkes tercih yapar, sıralamasına göre okula bakar, kampüse bakar. Yani mutlaka sadece isme bakmayın. Yani ben Yıldız Teknik'te okuyorum. Instagram biyografime Yıldız Teknik yazdım. Yani bunun değil de hangisi benim için daha iyi olur? Mesela Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi var Burdur'da. Belki de bunun içeriği size daha iyi gelecek. Yani ben girmediğim için okula sizi şu anda burada yanlış bilgilendirmek istemem. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Videonun başında kaynak önerisi yapacağımı söylemiştim. Bu alanda sizlere önerebileceğim ilk kitap Ufuk Önen'den Ses Kayıt ve Müzik Teknolojileri kitabı. Yine Ufuk Hoca'dan Mix üzerine bir ve Mix üzerine iki kitabı. İkinci kitap Abdurrahman Tarikçi hocamızın Müzik Teknolojisine Giriş kitabı. Üçüncü kitap önerisi Cihan Işıkhan hocamızın Yayıncılıkta Ses Teknolojisi ve Mikrofonlar kitabı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bölümle ilgili sorularınız olursa, takıldığınız bir yer olursa, özel ders isterseniz bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. İstek ve talebe göre müzik teknolojisi duyum sınavları da yapabilirim. Bir seri başlatabiliriz. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.